Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle dünyanın en fazla boş vakte sahip insanlarına bakacağız. Hepimizin bazen boş vakitleri oluyor ama bu insanların gerçekten çok fazla boş vakti var. Videoya geçmeden önce beni Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Hepinizi oraya bekliyorum. Bu videoya da like'ınızı atıp güzel de bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de 0 TL'ye Mert Gültaş ailesine katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Sinemaya atıştırmalık sokmaya izin verilmediğinde ne yaptın abla? Saçlarının yerine sen nasıl ya? Bir saniye, ben anlayamadım. Abla saçlarının yerine gitmiş oraya hep çikolata falan mı yapıştırmış? Yani abla niye uğraştın ya? Sadece 5 saniyelik TikTok çekecektin.
Niye böyle bir şey yaptın ya?
Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz diyor. Evet, siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Videoya like atın. Bu yumurtanın üzerine bir abla çizdiler ama ablayı tanımıyorum. Vegan falan bir şeyler <laughs> yazıyor. Ama yani yumurtanın üzerine bu bence şey değil ya. Bu işsizlik değil bu arada ya. Bence bu adam gayet sanat yaptı. Sizce bu işsizlik miydi, boş zaman mıydı yoksa sanat mıydı? Bence kesinlikle sanattı ya. Bu satılır. Ha, belki o teyzeyi çizmeseydin daha fazla satardın ama ben bunu görsem mesela alırım. İşte asıl boşluk böyle olur. Duşta hep böyle yıkandığımız zaman saçlarımız dökülüyor ya. Dökülen saçlarını toplamış. Abi 543 gün boyunca dökülen saçlarını toplamış ve gördüğünüz gibi gerçek bir peruk yapmış. Gerçek boşluk budur ya. Gerçek işsizlik budur yani. Ben duşta dökülen saçlarımı hiçbir şey yapmıyorum yani. Akıyor gidiyor. Görmüyorum bile onları. Belki birkaç tane duvarlarda falan oluyor. Onları da su tutuyorum, gönderiyorum. İnsan dökülen saçlarını nasıl her gün toplayabilir ya? Gerçi bizim bir arkadaş vardı. O da her gün dökülen saçlarını sayıyordu. Ondan daha boşu var mı? Real wig. Wig ne acaba? Ha, anladım. Bir işsiz daha. Abi saçlarını toparlayıp peruk yapar mı ya insan? <laughs> Yani bununla niye uğraşır ki bir insan ya? Abi saçın döküldüyse bırak at gitsin yani. Saç düştü, onu zaten bulamazsın da yani. Düşünsenize bütün gün evde oturuyorsunuz. Halıdan yerden falan saçlarınızı toparlıyorsunuz, birleştiriyorsunuz falan. Benim video çekmek dışında geri kalan vakitlerimde dışarıda geziyorum. Dışarıda gezmeyip saçlarımı falan toplasam gerçekten herhalde kafayı yerdim ya. Tırnak ne alaka? Aa, o ne be? Abi tırnağına araba çizmişsin, her uzadıkça böyle şey yapıyor, animasyon gibi oluyor da sen bunu yaklaşık ne kadar zamanda yaptın? Yani bir tırnağın uzayıp kesilmesi, uzayıp kesilmesi falan. En dipteki tırnak mesela en başa gelene kadar ne kadar zaman geçiyor? Çok işsizsin ama ya. Gerçekten bunu bir de editlemiş, hızlandırmışsın, TikTok'a atmışsın. Kız arkadaşının çok fazla boş vaktinin olmasının azizliğine uğrayan bir erkek arkadaşımızı görüyorsunuz. Adam garibim uyumuş gelmiş, kız arkadaşı da far falan denemiş orada, bir sürü ruj mu artık far mı ne yani, abla niye orada deniyorsun ya? Ayrıca uyusana yani, o kadar farı niye denedin? <laughs> Bence ablanın bir de karar verme yetisini geliştirmesi gerekiyor. Yine bayağı boş vakti olan bir abla görüyorsunuz. Cımbızı almış, mandalinanın üzerindeki beyazları temizlemiş. Hayret ediyorum ya abla gerçekten. Ben en son ne zaman bilgisayarda oyun oynadım mesela? Yani çok uzun olmadı da yani Oynamadım ama bayağıdır. Çünkü niye? Onu boş vakit olarak görüyorum. Onun yerine video çekmeyi tercih ediyorum.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Abla sen mesela hani bunu yapmak yerine çalışsan nasıl olur? Yani <laughs> ya da ne bileyim kitap falan oku ya. İş arkadaşım lavaboyu doldurmuş gibi bir şey diyor. Köpüklerden ne ya o? Ayı mı o? Tavşana da benziyor da köpüklerden ayı tavşan gibi bir şey yapmış. Bence bu işsizlik değil, bu adam sanat yapmış ya. Nasıl yaptıysa ben şu an şaşırdım valla. Benim köpükle yapabildiğim en fazla şey duşta balon yapıp şöyle üflemek. Onu sen de yapıyorsun biliyorum. Erkek arkadaşıma 2 senedir çanta almadığımı söyledim. Adam sana çanta mı yapıyor? Yalnız bu bayağı markalı bir şey oldu. Bu nasıl oldu ya bu? Yani biraz küçük oldu ama adam markalı çanta yaptı sana. Bence bu adam o çanta dükkanlarından falan birinde çalışıyor zaten ya. Bayağı ben şu an 5000 lira falan görüyorum bu çantayı. Oo, birileri flipbook yapmış. Yani biraz işsizlik gibi ya. Abi ne bileyim hani başka şeylerle uğraşsaydın <laughs> keşke ya. Ama güzel. Yani güzel bir yetenek de ne bileyim hiç üşenmedin mi ya? Bir sürü sayfa çiziyorsun falan. O 5 saniyede bitiyor ondan sonra. Asıl işsizlik böyle olur. Yani videonun başından sonuna kadar söylediğim kişilerden özür diliyorum. Asıl çok fazla vakti olan, çok işsiz olan kişi bu. O kadar Oreo'nun sen içlerini çıkart teker teker. Tek bir Oreo'da birleştir, mega bir Oreo yap. Tamam, sonuç güzel, eyvallah. Yani o mega Oreo'yu şöyle yan ısırmak istiyorum ama bununla niye uğraştın ya? O kadar Oreo'yla kim niye uğraşır abi? Ya onun yerine sokağa çıkıp parende ata ata şöyle dönseydin daha iyi bir aktiviteydi ya. Bu tam olarak şey, ders dinlerken benim deftere çizdiğim şeyler de aşağı yukarı böyle bir şeydi ama koskoca tahtaya çizmiş ve bir sürü çizmiş. Yani büyüklere değil de küçüklere bakın, ne kadar çok fazla küçük surat var. Sizce burada kaç tane kafa vardır ya? Bence aşağı yukarı bir 700 tane falan vardır herhalde. Ama bayağı işsizlik. Bir de bunu çizdin, şimdi gelecek öğretmen bir silecek orayı, 5 saniyede bütün emekler boşa gitti. Bari kalıcı bir şey yapsaydın. Aa abla ne yapıyorsun sen ya? Saçının ortasını niye böyle yaptın? Uçak havalimanı gibi yaptın. Ne alakası var yani şimdi? Sizce bir amacı falan mı var? Saçların ortasını niye aldın abla? Kameraya da dil attın zaten. <laughs> Sizce güzel görünüyor muydu yani? Aklıma Recep İvedik geldi yani. Kazımışsın burayı nikelaj. Havalimanı <laughs> gibi. Abla havalimanı gibi kafam var ya. İnsanların çok boş vakti var ya. Yani abi şu boş vakitlerini şöyle değil de ne bileyim bir şeylere harcasan yemin ediyorum yani şu an çok başka konumlardaydın ya. Kesinlikle eminim. Pringles'ları böyle dizeceğine yesene güzel kardeşim. Yani niye böyle <laughs> şeyler yapıyorsun? Ye işine gücüne bak ya. Bu nedir ya böyle? Bu da videonun bence en efsanelerinden birisi. Telefonda fotoğraf şopluyor ve fotoğrafı sanki böyle arka plan yokmuş da daha yakından çekilmiş gibi bir şey yapacak. Ama bunu telefonda yapıyor. Yani sizce bunu kaç saatte yaptı? Abi baksanıza saçları falan devam ettirdi. Yani biraz daha full ekran gibi bir şey yaptı fotoğrafı. Her şeyi telefondan çiziyor. Yani hem çok yeteneklisin, telefondan bu kadar iyi bir shop yapman beni şaşırttı. Hem de çok boş vaktin var. Yani şunu belki bilgisayarda yapsan yarım saatte yapardın. Telefondan bence bir 3-4 saatte falan yapmıştır. Of, ama her seferinde böyle level yükselecekse işimiz var yani. WhatsApp'ta böyle bir şehir görüntüsünü nasıl çizebilirsin ya? Gerçekten <laughs> aklım almıyor. Bu bir mesaj yani. Ben ilk baktığımda çizim falan zannettim, sonradan anladım. WhatsApp'ta mesaj yazma kısmına emojilerle şehir çizmiş ya. Abi nasıl olabiliyor? Helikopter var, binalar dizilmiş ne kadar güzel. Kaktüs var, ağaç var, arabalar geliyor. Benzin istasyonu, pompa gibi bir şey var. Bisikletli adam var. Abi niye boşsun ya? <laughs> Niye bu kadar boşsun? Siz boş vakitlerinizde ne yapıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben boş vakitlerimde geziyorum. Teşekkürler. Şunu yapmaktansa gezmek bence 10 numara 5 yıldız etkinlik.
Bunu yapmaktansa gezmek bence 10 numara 5 yıldız etkinlik.
Aman tanrım, bende sadece 2 tane var. Bunlar çok fazla. Oy, yatağın altında ne kadar çok bakımla alakalı <laughs> şeyler var ya. Yani bu boşluk değil de buna zenginlik desek daha iyi olur bence. Yani bunun boş vakitle bir alakası yok. Bunun boşa harcayacak parayla alakası var. Siz ne bakım kremleri falan kullanıyorsunuz ya? Bu kadar çok bakım kreminiz var mı? Ben bir tek saç bakım kremi kullanıyorum, o kadar. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Abi sen sanırım bir mimarlık öğrencisisin ya. Yani başka hiçbir açıklaması olamaz bence. Kalemleri dizmiş adam, bina yapmış ve nasıl dengede tuttuysa 4 tane kalemin üstünde duruyor ya. Gerçekten yani şaşırsam mı, tebrik mi etsem bilemedim. Kesin bunu yaptıktan 2 dakika sonra bunun arkadaşı gelecek, şöyle bir vuracak, her şey yıkılacak. Paket lastiklerinden dünyayı yapmışlar, ayı yapmışlar. Ne alaka? Paul'un üreticiliği gibi bir şey diyor. Evet anladım. Yani keşke Paul'a gidip bunu söyleseydiniz yani. Paul'a böyle anlatmak <laughs> yerine söyleseydiniz daha iyi olmaz mıydı? Abi o kadar paket lastiğini nasıl bir araya getirdiniz ya? Sıkılmadınız mı yaparken? Ben bazen oyun oynamaktan sıkılıyorum. Adam paket lastiklerini birbirine geçirmekten sıkılmamış. Bu abi gerçekten işsizliğiyle Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Dünyanın en uzun sakız paketinden zincirini yapmış adam. 32 bin metre diyor. Yani 32 kilometrelik zinciri nasıl yaptın abi? Bir sürü sakız paketlerini öyle böyle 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 geçirmiş. Artık nasıl yapmışsa onu da anlamadım. Abi zincir yapmış 32 kilometrelik. Gerçekten abi tebrik ederim ya. Ne diyeyim ki ben sana? Ha, muhtemelen bu şöyle oldu. Yaptı yaptı yaptı. Mesela hani şu kadar yaptı, sonra duramadı. Çünkü bu işler böyledir yani. Bir şeyde başladığınız zaman, emek verdiğiniz zaman duramazsınız artık. Simpson'la alakalı bir yazı gördüm ama tam okuyamadım. Onu mu yapacaksın? Abi şu an gayet kötü görünüyor. <laughs> Aa, <laughs> görüntünün kötülüğüne bakar mısın? Abi ya yapmasa mıydın keşke? Hiç güzel görünmüyor. Şu an rüyalarıma gireceksin ya. O ne? Pembe olan şey. Ha, yiyecek mi onu? Gerçekten rüyalarıma girecek ya. 3, 2, 1. Evet. Aynısı ya. Gerçekten <laughs> tebrik ederim. Aynısı oldu. Vallahi rüyalarıma girecek. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en fazla boş vakte sahip insanlarına baktık. Siz boş vakitlerinizde neler yapıyorsunuz? Kesinlikle yorumlara yazın. Eğer videomu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar gelsin diyorsanız videonun altındaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde aramıza katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın.
Şuradan diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Efsane videolar sizi bekliyor. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.